Arkadaşlar herkese merhabalar. İkinci YouTube videomuzdan herkese selamlar, sevgiler. Bugün ne yapıyoruz? Daha öncesinde de bahsetmiştim. Bir önceki videomuzda bahsetmiştim. Şu anda yaptığımız şey bir bit pazarına gidip bir, nasıl söyleyeyim size, nostaljik ürünlerin bulunduğu, nostaljik ürünlerin bulunduğu değil de nostaljik ürünlerin e, sizin bulduğunuz bir pazara gidiyoruz. İlginç, nostaljik, gerekirse antika, gerekirse çöp, gerekirse hurda, bu tarz şeyleri bulabildiğimiz bir pazar burası. Bu pazarda neler var? Öncelikle onları söyleyeyim. E, bu pazarı üçe bölün. Nedir? Birincisi işte böyle bit pazarı tarzında ikinci el ürünlerin bulunduğu, ondan sonra kullanılmış, atılmış, satılıyor. Bunlar bu pazarın bir bölümü. Diğer bölümünde işte meyve sebze, standart pazar ve giyim, kuşam. Ondan sonra işte çeşitli böyle abidik gubidik tuhafiye şeyleri var, ürünleri var. Şimdi burada bizim ilgilendiğimiz yer neresi? Tabii ki ikinci el bölümü. Bunlar bit pazarı olarak da geçiyor dediğim gibi ama e, burada aslında çok güzel şeyler de bulabiliyorsunuz. Günlük olarak kullanabileceğiniz şeyler de bulabiliyorsunuz. Şimdi oraya gideceğiz. Peki ben buraya niye gidiyorum? Ben neden böyle bir şey yapıyorum? Onu size söyleyeyim. Şimdi daha öncesinde bilmiyorum bahsettim mi? Belki Reels'lerde bahsetmişimdir. Benim başka bir YouTube kanalım daha var. Bu YouTube kanalımız bizim tamamen eski, nostaljik, teknolojik ürünleri e, anlatan, inceleyen. Yani mesela nedir? bin dokuz yüz doksanlı yıllarda kullanılan fotoğraf makineleri. Ondan sonra bir otuz beş milimetrelik fotoğraf makineleri. Ne bileyim işte Walkman'ler, Discman'ler, işte plak çalarlar, plaklar, hesap makineleri, databanklar. Hatırlarsınız bunları. Yani benim yaşımda olanlar daha çok hatırlarlar. Walkman'ler var. Ondan sonra Sony'nin Walkman'leri vardı eskiden. Hatırlarsınız belki. Ablacığım teşekkür ederim ya. Vallahi bak kapıyı açarken baktın. Teşekkür ederim bu arada sana. Neyse burada bu Walkman'lerden, ondan sonra Discman'lerden, fotoğraf makinelerinden, ondan sonra böyle eski pirinç, sarı diyorlar bazıları. Pirinç işte şekerlik olsun, çanaklar olsun, çömlekler olsun, bakır e, biblolar olsun, mermer biblolar olsun. Sonra böyle eskiye e, nostaljik olabilecek herhangi bir şey. Yani seksenli yıllar, yetmişli yıllar, doksanlı yıllar, hatta belki iki binli yılların başları vesaire vesaire. Bu tarz ürünleri e, inceliyorduk biz bu şeyde, Vintage Teknoloji kanalımızın adı, onu da bir, e, linkini aşağıya bırakırım. Bu Vintage Teknoloji kanalında bunların nasıl yapıldığını, ondan sonra mesela atıyorum fotoğraf makinesi, otuz beş milimetrelik bir fotoğraf makinesi var. Bu otuz beş milimetrelik fotoğraf makinesine filmi nasıl takıyorsunuz ya da ne işe yarıyor, nasıl kullanılıyor vesaire vesaire, bunlardan bahsediyorduk. Ben de şu anda onu yapmaya gidiyorum. Elimizde zaten incelenecek bazı ürünler var ondan sonra, ama o ürünlerin haricinde bir daha bulamama korkusundan dolayı bu tarz pazarlara oldukça gidiyoruz. Tabii bu pazarın ben size ismini vermeyi unuttum. Bu kadar konuştum, konuştum, konuştum ama ben size bu pazarın adını vermeyi unuttum. Kadıköy'deki semt pazarı cuma günleri kuruluyor.
Ee, Hasanpaşa'da. Şu anda oraya doğru gidiyoruz. Zaten İstanbul'da olanlar gideceğim, şu anda gideceğim güzergahtan bu yolu anlayabilirler. Eğer anlayamazlarsa da zaten bunu internetten çok rahat bir şekilde bulup adrese gidebilirsiniz. Yani pazarın olduğu yere gidebilirsiniz. Zaten Kadıköy Belediyesi'nin pazarı yani burası. Yani Kadıköy Belediyesi tarafından bildiğim kadarıyla, yanlış da olabilir ama Kadıköy Belediyesi tarafından hazırlanan ve temizlenen, temizlik yapıldığını gördüm çünkü birkaç kere. Pazarlardan bir tanesi. Orada bildiğim kadarıyla salı pazarı da kuruluyor hatta. Hatta pazar günü direkt antika pazarı kuruluyor. Bir gün de oraya gideriz. Ondan sonra orada neler oluyor diye size gösteririm. Buradaki en önemli şey ne? Arkadaşlar oradaki tezgahtaki ürünleri satan tezgahta arkadaşlar. Bunları tabii nereden buluyorlar? Benim birkaç bildiğim yöntem var. Yöntem değil de hani teori diyelim. Bu ikinci el ürünleri muhtemelen bir yerlerden alıyorlar. Ondan sonra ama kiloyla alıyorlar. Yani içeriğine bakmadan, e, niteliğine bakmadan kiloyla alıyorlar. Kimden aldıklarını bilmiyorum ama muhtemelen bunların da bir toplan, toptancısı var. Bu toptancıdan bunları alıyorlar ve e, tezgahın tezgaha dağıtıyorlar böyle. Bakıyorlar ki içinde daha güzel bir şey var. Bunu e, ayırıyorlar. Ne bileyim bunu kendileri fiyatlandırıyorlar. Zaten oraya gittiğinizde tezgahın başındaki arkadaşa soruyorsunuz. Ben bunu yaklaşık bir herhalde belki yedi senedir, sekiz senedir yapıyorum. Bu yedi sekiz seneden beri yani beş liraya aldığım ürünü şu anda yüz liraya alabiliyorum. Bugünün şartlarıyla tabii ki enflasyon vesaire vesaire. Bugünün şartlarıyla ancak bu fiyatları alabiliyorum. Yani sonuç olarak e, tabii ki her şeyde olduğu gibi bu ürünlerin de fiyatları değişti. Şimdi bu arkadaşlar tabii dediğim gibi bunları alıyorlar. Alırken de niteliğine bakmadan alıyorlar. Sonra bunun içinden, yani o kiloyla aldıkları ürünlerin içinden ne çıktığını muhtemelen ya evlerinde eğer işleri yoksa ya da pazarda tezgah tezgahlarını açtıkları anda görüyorlar. Neyse sonuç olarak aldıkları yerler çok değişebiliyor. Bildiğim kadarıyla başka illerden de geliyor. Hatta başka ülkelerden geldiğini de duymuştum. Hatta ben bir tane Sony Walkman almıştım ve Sony Walkman'in içindeki ya üzerindeki yazılar işte bilmem ne şeye ait, bir Alman'a ait. Ya ne yapıyorsun dayıcım ya? Vuracağım bize. Şuradan geçer miyim? Bir yandan da İstanbul trafiğiyle boğuşuyoruz arkadaşlar. Size YouTube videosu çekeceğim diye. Şimdi buradaki aslında en büyük triklerden bir tanesi. Ben şu anda bayağı geç gidiyorum. Muhtemelen kalanları toplayacağım. Ama bu pazarlara bu arkadaşlar saat kaçta gidiyorlar biliyor musunuz? Sabaha karşı saat beşte. Yani bu işi yapanlar, bu işten para kazanmak isteyenler, gerçekten antika peşinde olanlar ya da gerçekten de böyle şeyin peşinde olanlar, böyle nadir ürünlerin peşinde olanlar bu saatlerde saat beş gibi, işte dört buçuk beş gibi, altı gibi kuruluyor. Ben de gittim bu arada. Çok o saatlerde işte başka reelslerde görmüşsünüzdür zaten uyku, uyku problemleri yüzünden. Hiç uyumadan bu şeylere gittiğim oldu. Ee, bu pazara gittiğim oldu. Mesela şunu gördüm yani. Mesela saat beşte gidiyorsunuz. Ondan sonra bir kere Teyzenin bir tanesi bir tane takı kutusunun içinde bakıyor takı kutusuna. Saat bu arada beş buçuk altı falan, daha hava aydınlanmamış yani. Saat beş buçuk altı. Abi kadın bir açtı, bir tane alyans, yüzük, altın. İşte kaç, tam da şeyini bilmiyorum. Ya altın konusunda çok uzman değilim. yirmi dört ayar mı? on sekiz ayar mı ne yüzük. Abi bir bakıyorsun o zamanın parasıyla hani şimdinin parasına denk getirdiğinde hani hurda da olsa altın altındır abi yani hani. Ve bu hiçbir şey yapmadan sadece kutuyu alıyor. Ondan sonra şey de içine bakmamış. Satıcı da, o tezgahtaki bekleyen adam da içine bakmamış. Kadın uyanıklık ediyor. Diyor ki ben bunun diyor bütün diyor şeyi alıyorum diyor. Kutuyu alıyorum diyor. Tabii tezgahtar bilmiyor, içine bakmamış çünkü adam, anlattığım gibi. Tezgahtar içine bakmamış ki hiç. İçinde ne var ne yok hiç haberi yok. Ondan sonra neyse abi kadın alıyor bunu. Bir bakıyorsun kadının aldığı, atıyorum şimdi bugünün parasıyla böyle güzel de bir şey, kutu, takı kutusu. Abi takı kutusu için tezgahtar diyor ki üç yüz lira abla diyor. Bu da üç yüz lirayı veriyor. Ne oldu? Ne kazandı? Abi bir tane alyans yüzük kazandı. Yani kısacası böyle saat beşte altıda vesaire gittiğinizde çok daha değişik şeylerle şey yapabiliyorsunuz. Yani çok daha değişik ürünlerle karşılaşabiliyorsunuz. Benim en büyük şeyim, hani ben o zamanlar bu işten para kazanıyordum. Pandemi zamanıydı bu arada. Ondan sonra pandemi zamanıydı ve pandemi zamanı ben bundan para kazanıyordum. Pandemi zamanı ben bundan para kazanırken çok fazla şey yapıyordum. Ee, çok fazla üzerine eğilmiştim. Çok fazla üzerine de eğildiğim için hani böyle saat beşlerde, altılarda vesaire vesaire gidiyor. Neyse şu anda bir zaman benim amacım ne? Şu, şu anda bu şeye gitmenin, pazara gitmenin böyle ilginç elektronik ürünler yakalamak. Ondan sonra eski e, nostaljik işte fotoğraf makinesi olsun, hesap makinesi olsun, Walkman olsun, bunları yakalamak şu anda benim amacım. Bu arada size şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu zaten Vintage Teknoloji kanalında da görürsünüz. Mesela Walkman alıyorsunuz. Ya bu Walkman'ler tamamen mekanik. Tamam mı? Yani böyle üzerinin içinde bir tane devre kartı desen yok. Ondan sonra şey yok. Tamamen mekanik. Yani plastik parçaların böyle birleşiminden oluşmuş bir, bak bak gidiyordu motosikletçi. Böyle devre kartlarından vesaire içinde hiçbir şey yok. Her şey mekanik abi. Her şey mekanik olduğu için de ne oluyor? Bunlar bozulmuyor. Şeyler için söylüyorum. Walkman'ler için söylüyorum. Walkman'lerde bozulmadığı için de hala kullanılabiliyor. Sadece içinde bir tane bant var, tamam mı? Bu şey makaraları döndüren, o hani kasetin şeyleri var, makaraları var ya, o makaraları döndüren bir tane plastik. Plastik direkt lastik yani, bildiğiniz paket lastiği gibi bir şey. Onu Türkiye'de bulmak biraz zor. İşte yurt dışından, Çin'deki işte web sitelerinden vesaire getirtiyorsunuz. Onları sonra kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Bunu da değiştirme videosu bu arada kanalda var. İşte Vintage Teknoloji kanalında var. Neyse. Bunu alıyorsunuz abi. Ondan sonra bir şeyini değiştiriyorsunuz. Lastiğini değiştiriyorsunuz. Kaseti takıyorsunuz. Misler gibi dinliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı olmadan. Yani zaten mekanik şey olduğu için hani bozulma, ne bileyim yıllara karşı yenilme vesaire gibi bir problem yok. Fotoğraf makinelerinde nedir? Gene bunu da bulabilirsiniz o kanalda.
Fotoğraf makinelerinde şimdi mesela fotoğraf makinesi alıyorsunuz. O zamanın işte doksanlı yıllarda bir tane fotoğraf makinesi aldınız. Ondan sonra sonradan yıllar geçti, kullanmayı bıraktınız, tamam mı? Yapılan en büyük hatalardan bir tanesi ne abi? O şeyin içinde, fotoğraf makinesinin içinde abi pil unutuyorlar. Bildiğin kalem pili unutuyorlar. Kalem pili unutunca o kalem pili zaman içinde akıyor. Akıyor, akıyor, akıyor. Ondan sonra böyle oksitlenme yapıyor. Böyle yeşile dönüyor. Ya da işte direkt paslandırıyor. Oradaki o pilin e, dokunduğu yerleri direkt paslandırıyor. Paslandırdığı için de kullanılamıyor. Şimdi burada şanslı olmak lazım. Zaten bunu şey yapınca e, hani orada pazarda tezgahta fotoğraf makinesini görünce ilk bakacağınız yer pil yuvası. Pil yuvasında eğer bir problem yoksa kullanabilme, hala şey yapma ihtimali yüksek. Çalışmak olanağı yüksek. Kısacası böyle çeşitli trikleri var. Birçok farklı ürün var. Yani nasıl söyleyeyim size, kozmetik ürününden tutun da cep telefonu bataryasına kadar ya aklınıza gelebilecek her şey var. Her şey. Ama her şeyin çalışma garantisi yok. Yani bazen görüyorum mesela monitörler var, bilgisayarla alakalı birçok şey var. Yani aklınıza gelebilecek her şey var. Geçenlerde bir tane şey gördüm ya. Ee, ya lazımlık bile var ya, lazımlık. Lazım atmış. Çünkü insanların evinden çıkan böyle genel her şeyi ikinci el olarak orada bulabilme ihtimaliniz var. Bu zaten orayı işte bit pazarı ya da işte ikinci el pazarı olarak değerlendirmenizin sebebi de bu. Kısacası bu arada bu yol arkadan bir yol. Ee, hani gelmek isterseniz öbür taraftaki, sol tarafta çok ışık oluyor ve çok trafik oluyor. O yüzden buradan rahatlıkla gelebilirsiniz. Bu da böyle kısa bir kısa yol olsun. Burayı zaten motorcu arkadaşlar bilir. Biraz tümsekli. Kısacası yani e, beraber yine farklı şeylere gideceğiz. E, Bit pazarlarına da gideceğiz. Ama bu bit pazarı için şöyle bir şey söyleyeceğim size. Normalde bu bunu böyle yapmayacaktım yani. Normalde bir tane göğüs aparatı var. İşte bu göğüs aparatıyla şeyle, aksiyon kamerasıyla size gittiğim her şeyi çekecektim. Ama e, bu cuma pazarındaki arkadaşlar artık bundan bıkmışlar, tamam mı? Bildiğim bıkmışlar. Yani muhtemelen her işte YouTuber gelmiş, ondan sonra her YouTuber bir tane şey çekmiş ya da YouTuber olmak isteyen herkes buralarda gitmiş bir şey çekmiş ve adamdan sıkılmışlar. Ben bunu birkaç kere işte Vintage Teknoloji'de de gördüm. Vintage Teknoloji'de gittim şeye, bir bit pazarına. Şu anda size konuştuğum her şeyi orada yapmaya çalıştım. Yapamadım. Neden yapamadım? Adam tip tip bakıyor. Ondan sonra e, niye beni çekiyorsun diyor. Ondan sonra işte beni çekmeni istemiyorum diyor. Bilmem ne diyor vesaire vesaire. Bu sadece bence cuma pazarına özdeş bir şey. Yani bu şu anda gideceğimiz pazara özdeş bir şey. O yüzden de o göğüs aksiyon kamerasıyla beraber göğüste böyle her tezgahı teker teker çekmek istemedim size. Çünkü zaten hani aldığım şeyleri, eğer güzel bir şey bulursam aldığım şeyleri size şeyde göstereceğim. Sonrasında işte ofise gittiğimde size bunların videosunu çekip göstereceğim neler aldığımı.
İlginç olacak herhangi bir şey olabilir ya. Yani hani böyle yetmişli, seksenli, doksanlı yıllardan herhangi bir şey olabilir. Bunu bazılarını dediğim gibi Vintage Teknoloji kanalı için alıyorum. Bazılarını da kendim için alıyorum. Hani bir daha bulamam diye, bir daha e, karşıma çıkmaz diye bunları alıyorum. Yani böyle bir koleksiyon düşünün yani, yani nostalji koleksiyonu mu dersiniz artık, ne dersiniz bilmiyorum. Bunların adı artık böyle nostaljik bir koleksiyon. Sonuç olarak bunları da bir daha bit pazarında sene olmuş iki bin yirmi beş. iki bin yirmi beşte işte bir tane bit pazarının haricinde bunları gidip de el alemin evinden toplayamayacağımız için, insanlar bu e, ürünleri satmayacakları için biz böyle işte pazarlarda vesaire bulabiliyoruz bu tarz şeyleri. Bulmaya çalışıyoruz en azından. Yani o yüzden size şu anda orada pazarda teker teker ne aldığımı, ne şekilde aldığımı gösteremeyeceğim. Ama bunun sözünü şöyle verebilirim. Mesela pazar gününde, pazar günleri de Tuzla'da yanılmıyorsam hastanenin arkasında bir tane daha bit pazarı. Hatta o bundan daha kötü yani. O tam bir bit pazarı. Orada her şeyi buluyorsunuz. Kullanılmış çorabına kadar var arkadaşlar. Yani hani ayakkabı zaten burada da var. Ayakkabı giysi burada da var ama orada kullanılmış çorabına kadar var. Her şey var orada da. Ama birazcık daha küçük. Bundan birazcık daha küçük ve hani satıcı profili olarak baktığınızda oranın, buranın satıcıları birazcık elit. Elit kalıyor şeye göre, Tuzla'daki bit pazarına göre. Ama onlar da öyle bir alışmışlar ki arasında verdiğin fiyat farkı aşırı derece değil. Mesela işte atıyorum burada bir tane fotoğraf makinesine adam yüz elli lira, yüz lira, yüz elli lira diyorsa orada da atıyorum yetmiş beş lira, yüz lira diyor. Pazarlık her türlü yapılabilir. Pazarlık her türlü yaparsınız. Neyse kısacası şu anda bu pazarda böyle pazarın içerisinde beraber gezemeyeceğim ama videonun geri kalanında neler aldığımı ofise geçtiğimde size anlatacağım. Buradan sağa giriyorsunuz. Hop şöyle görüyorsunuzdur. Burada eğlence var. Bu arada buraya motorla gelirseniz böyle arkadaşlar buraya motorla park ediyorlar. Ben de bir kere park ettim ama açıkçası güven vermedi arkadaşlar. Yani net söyleyeyim size. Böyle arkadaşlar park ediyorlar buraya motorlarını. Ben bir kere park ettim. Çok böyle korktum ya. Çünkü bir tane çocuğun bir tanesi benim motoru motora şey yapıyordu. E, binmeye çalışıyordu vesaire gördüm de. Burada böyle motorlar var. Siz abi verin elli lira yüz lira. elli lira verin ya. Zaten motosiklet için şey farklı. E, fiyatlar farklı. Buradan girip şeye park edin. Neyse kapatıyorum şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar geldim. Aldığım her şey burada. Şimdi size teker teker hiç daha temizlemeden tozuyla pisliğiyle size göstereceğim. Böyle bir Polaroid fotoğraf makinesi aldım. Şöyle açılıyor. Bunlar şipşak fotoğraf makinesi diyorlar. Polaroid'in yedi yüz seksen modeli. Daha böyle bakın sticker'ı bile üzerinde duruyor. Bunu e, birazcık pahalıya aldım. Bu şu anda nereden baksanız yedi yüz elli sekiz yüz T L. Bunun incelemesini Vintage Teknoloji kanalında bulabilirsiniz. Videonun başında da söylemiştim zaten. Bunu ayırıyorum.
Geçiyorum bir başka fotoğraf makinesi. Şöyle bir otuz beş milimetrelik bir fotoğraf makinesi var. Bu da daha çalıştırıp çalış, çalışıp çalışmadığını denemedim ama şuradaki pil yuvası var. Bu pil yuvasına baktığınızda problemsiz gibi gözüküyor. Pil yuvası temizse bunlar anlattığım gibi mekanik oldukları için herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Yani çalışır durumda ama muhtemelen sıkıntısız bir şekilde çalışacaktır. Bunun da yine şeyini atarım. Storiesini atarım. Geçiyorum diğerine. Şimdi şöyle bir çok eski bir Monopoly buldum. Bakın. Alman üretimi. Gerçekten de çok eski. Açıyorum. Şurada paraları var. Hatta paraları dağılmış. Bakın çok eski paraları var. Gerçekten güzel. Ondan sonra kartoneti, bu board dediğimiz şeyi sıkıntısız duruyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şeyi filan, kondisyonu filan da iyi yani. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Bu fotoğraf makinesini yüz elli liraya aldım. Bunu geçiyorum. Sonra Monopoly'nin bakın burada şeyleri var. Yine Almanca. Kullanma kılavuzu, işte oyun hakkında oyun kuralları vesaire herhalde bunlar. Geçtim. Burada yine paraları var. Eksik mi tam mı bilmiyorum. Onu açacağım, bakacağım. Tekrar dediğim gibi story'de atarım. Şurada Berliner Straße, işte Berliner, Berlin Caddesi vesaire. Bunlar evler, ev kartları. Bunları tabii güzelce bir toparlamak lazım. Ben hiç toparlamadan direkt size videosunu çekiyorum ki birebir ben ne görüyorsam aynı anda siz de görün diye. Bunu da geçtim. Bakın bu işte beş yüz house diyor. İşte beş yüz mark. Mark üzerinden gidiyor. D M yazıyor düşünün yani. Otel D M iki bin yazıyor. Bunu da geçtim. iki bin pardon yirmi mark herhalde bunlar. Geçtim. Bayağı bir şeyi var. Paraları duruyor gibi görünüyor. Evler burada. Plastik evler burada. Oteller burada. Bunu güzelce bir toparlayacağım. Eksiği var mı diye bakacağım. Eksiği varsa da artık internetten internetten çıkartacağım. Güzel nostaljik bir oyun. Monopol. Nereden bulacaksınız bir daha? Bakın bunlar şeyleri. Ee, işte o ne diyorlar? Piyonları. Beyazı var. Laciverti var. Şurada morunu gördüm. Moru ve yeşili var. Yani eksiksiz mi? Eksiği var mı? Yok mu? Tabii onu teker teker bakınca şey yapacağım. Bunu da kapattım. Şöyle yapalım. Bunu size sonra bunun şeyini atacağım. E, storiesini atacağım. Bunu da geçiyorum.
Bu hafta fotoğraf makinesi açısından güzel bir haftaydı. O yüzden de bakın böyle bir Kodak E C yüz modeli var. Bu da yüzde doksan çalışır durumda. Çünkü bakın yine pil bölümüne, pil bölümü gayet iyi. Bundan yana da bir sıkıntımız yok gibi görünüyor. Son olarak, son olarak değil pardon. Bir tane daha şöyle Kodak K B on çok temiz durumda, inanılmaz temiz durumda. Bu arada Monopoly'yi yine söylemeyi unuttum. Monopoly'yi yüz liraya aldım. Ee, şunu bu Kodak'ı iki yüz liraya aldım. Ondan sonra bu bunu da yüz elli liraya aldım yine. Ama iyi bakmanız lazım. Bir tane de şöyle içinde işte Tsubasa Soccer olan, Tetris olan, ondan sonra Teletubbies olan, Super Mario olan bir yüz otuz sekiz tane oyunun bir tane kasette olduğu bir tane Atari kaseti aldım. sekiz bit Atari kaseti. Atari konsolu var bende. Ben de oynuyorum arada sırada. Canım sıkılınca oynuyorum ben de. O yüzden de e, alayım dedim. Bunu da yüz elli lira verdim. Bunlar birazcık pahalı ama çok zor bulundukları için. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, yani ben bunları bu fiyatlara aldım ama bu fiyatlara sizin tabii alıp alamayacağınızın bir garantisi yok. Ee, iyi araştırmanız lazım. Videonun başında söylemiştim. Erken gittiğinizde daha iyi şeyler bulabilirsiniz. Bir sonraki bit pazarı videosunda inşallah e, bu sefer Tuzla'dakine gideceğim ve orada pazarlık, nasıl pazarlık yapıyorum, neler yapıyorum, ne konuşuyorum, tezgahlarda neler var vesaire. Bunları da size göstereceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.